Merhaba arkadaşlar. Tümsek aynada görüntü oluşumu ile devam edeceğiz. Hemen başlayalım zaman kaybetmeden. Bir cisim tümsek aynaya göre sonsuzda ise görüntüsü nereye düşecek ona bakalım. Şimdi sonsuzda bulunan bir ışıklı cisimde çıkan ışınlar her zaman birbirine paraleldi. Ee, ve bu ışınlar da aynı zamanda bizim asal eksenimizde paralel olursa bakalım görüntümüz nereye düşmüş olacak. Şimdi ışınlarımızı gönderelim. Görüntü oluştururken iki tane ışın gönderiyoruz arkadaşlar. Ee, ışınların birini ben burada sonsuz için asal eksen paralel gönderdim. Paralel gelen ışın yansıyarak uzantısını ne yapıyordu? Odağa düşürüyordu. Bir tane daha gönderelim arkadaşlar. Onu da burada gönderelim. Yine sonsuzdan gelen bir ışınımız asal eksende paralel ise ışınımız yansıyacak lakin uzantısını odağa düşürecek şekilde yansıyacaktır. Bakın kaç tane ışın olursa olsun yansıyanların uzantıların kesiştiği noktada arkadaşlar bizim görüntümüz oluşacaktır. Yani cisim sonsuzda ise görüntümüz odaktadır. Noktasaldır. Şimdi önceki videolarımızda, önceki çekimlerimizde şöyle bir şey demiştik. Eğer ki yansıyan ışınların kendileri kesişiyorsa görüntümüz gerçekti. Uzantılar kesişiyorsa görüntümüz sanaldı. Tek bir uzantının bir yansıyan ışının kendisiyle bile kesişmesi sanal olması için yetiyordu. O halde arkadaşlar burada uzantılar kesişmiş. Uzantıların kesişmesine bağlı olarak görüntümüze biz sanaldır diyeceğiz. Devam ediyorum. Arkadaşlar odaklanılıp merke, e, asal eksen üzerine bıraktık. Yani ne kadar uzaklıkta olduğu hiç önemli değil. Arkadaşlar ben getirip cismi şuraya bırakıyorum. Bakın şu uzaklık benim için hiçbir önem ifade etmiyor. Görüntü oluşturmak için en az iki tane ışın gönderiyoruz. İlkini asal eksen paralel olacak şekilde. Asal eksene paralel gelen bir ışın uzantısını odağa düşürecek şekilde yansıyacaktır. Bu birinci ışınımız. Diğerisini tepe noktasına gönderiyorum. Tepe noktasına gelen bir ışın eşit açıyla yansıyacaktır. Şimdi arkadaşım ışının biri burada, biri de burada. Bu ışınlar birbirinden uzaklaşıyor. Uzaklaşan iki ışının birbirini kesme durumu söz konusu değil. O halde arkadaşlar biz kime bakacağız? Uzantılarına bakacağız. Ve uzantıların kesiştiği yerde görüntümüz oluştu diyeceğiz. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz bizim bir tane görüntümüz oluştu. Bakın bu cisim, bu ise görüntü. Şimdi görüntünün özelliklerine bakalım sırasıyla. Uzantılar kesiştiği için görüntümüz sanaldadır. Sanaldır. Peki nerede oluştu görüntümüz? İç kısımda F ile T arasında. F, T arasında. Boyu daha küçük. Boyu daha küçük ve uzantılar kesiştiği için evet sanal olduğunu zaten söyledik arkadaşlar. Devam ediyorum.
Evet, çok önemli. Çokça karşımıza gelecek sorularda canımızı yakacak sorular gelebilir bununla ilgili. Bunu iyi bir şekilde kavrarsak sorun kalmayacak. Şimdi bir cisim e, arkadaşlar asal eksen üzerinde. Ben bu cismi giderek aynaya yaklaştırırsam görüntüm nasıl hareket edecek ve boyunda nasıl bir değişiklik olacak ona bakalım. A konumundan B'ye, B konumundan C'ye getiriyorum. Bakın cisim sonsuzdayken görüntümüz neredeydi? Odaktaydı. Ben cismi alıp asal eksen üzerine bıraktık, bıraktığım an itibariyle artık odaktan ne yaptı? Aynaya yaklaştı. O halde cisim sonsuzdan aynaya giderek yaklaştırdığım süre zarfında görüntümüz ne yapacak arkadaşlar? Noktasal olup noktasal olmaktan çıkıp boyunu büyüterek giderek aynaya yaklaşacaktır. Yani cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşır. Lakin görüntü boyunu büyüterek aynaya yaklaşacaktır. Devam ediyoruz. Şimdi birkaç tane örneğimiz var. Bakın bir X cismimiz var. X cisminin A ve B köşesi odakla doğrusal olacak şekilde verilmiş. Bunun görüntüsü nerede ve ne şekilde oluşur şeklinde bir soru bizim karşımıza geldi. Öncelikle arkadaşlar şimdi cismin görüntüsü bu tarafta oluşacağını biz biliyoruz arkadaşlar. Şimdi B A bölgesine göre aynaya daha yakında. O halde B'nin görüntüsü bu tarafta daha, yani aynaya daha yakın olacak. Bakın B buradaysa A da burada olacaktır. Hemen arka tarafında olacaktır. Lakin arkadaşlar bakın bunların boyları kesiştiği için düz bir görüntü burada elde ederiz. Çünkü elde etme durumu söz konusu. A'nın boyu B'den büyük. Bu A üssü şuraya diyorum. Şuraya da B üssü diyorum. Ee, A'nın B'nin köşesi ve odak uzaklığında doğrusal olduğu için biz burada düzgün bir şekil elde etmiş olacağız. Evet, Zemzem diye bir arkadaşımız var. Bir diğer adı Baki olsa gerek. Zemzem bir tane çukur bir de tümsek ayna arasında hareket ediyor. Şimdi gösterilen yönde hareket ediyor. Ok yönde hareket ederken aynalardaki boyun nasıl değişir şeklinde bize bir soru geldi. Arkadaşlar şimdi şu nokta çukur aynanın odak noktası. Odakla, şimdi odakla e, ayna arasında bir cisim aynadan odağa doğru yaklaşırken boyu ne yapacaktı arkadaşlar? Giderek büyüyecekti. Tamam, bunun arkadaşlar e, ispatını bulabilecek miyiz? Onu size göstereyim.
Hemen şurada görmenizi sağlayalım. Cisim burada arkadaşlar. Aynaya yaklaştıkça boyu ne oluyordu? Giderek küçülüyordu. Uzaklaştığı zaman boyu ne olacak? Giderek büyüyecekti. Olay burada aynı. Aynadan uzaklaşıyor, odağa doğru yaklaşıyor. O halde boyu ne olacak? Artar. E şuraya bakın arkadaşlar. Biraz önce bunun uygulamasını verdik. Giderek buraya yaklaşıyorsa boyu, bunun, bunun boyu değişmiyor. Giderek yaklaşıyorsa bu da bu tarafa doğru yaklaşıyordu. Yani odaktan giderek aynaya doğru yaklaşıyordu ve boyunu arttırarak yaklaşıyordu. Demek ki bunun boyu ne olacak? Görüntünün boyu artacaktır. Şimdi iki tane ayna var elimizde. I ışını şekildeki yolu izliyor. D mesafesini F bir ve F iki cinsinden bulalım diyor arkadaşlar. Bulalım. Şimdi I ışınımız birinci aynaya, yani çukur aynaya, çukur aynanın asal eksenine paralel olacak şekilde gelmiş. O da paralel gelen ışın ne yapacak arkadaşlar? Odağa düşecek şekilde yansıyacak. Yani bütün mesafe nedir arkadaşlar? Yani şu nokta birinci aynanın odak noktasıdır. Ben şuraya, şurası zaten F iki. O halde F birin değeri, hemen şuraya yazalım. F birin değeri D artı F iki kadardır. D artı F iki kadardır. E D'yi F bir artı F iki cinsinden F bir artı F iki cinsinden bulalım diyor. E buradan D'yi direktmen bulabiliriz. D eşittir F bir eksi F iki şeklinde bizim karşımıza çıkacaktır. Evet arkadaşlar, tümsek aynada görüntü oluşumunu bitirdik. Soru çözümleriyle devam edeceğiz. Bir sonraki çekimimizde görüşmek üzere.